Evet arkadaşlar, şimdi bizim Akın'dan bir kumar geldi. Benimle alakası yok, sadece benim için bas dedi. Ver Akın şimdi şeyi. Biraz şanslı gittim, yaşlı kadına da baktım. İkisi 42 wonmuş. Yanarsa 30 won zarar mı oluyor? Öyle bir şey oluyor dedi. Şöyle saflığa geldik. Geldik safire. Tıkladık, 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 tıkladık. Haydi bismillah. Geçti baba. Geçti baba. Arkadaşlar Ezel'in yeni bölümünden hepinize merhabalar. Video başında gördünüz zaten safir basımını. Hani onu daha önceden çekmiştim. Video içerisinde de muhtemelen demişimdir ama olsun, tekrar etmiş olayım. Şimdi arkadaşlar 40 won'a yakın para kastık. Bunu nasıl kastık? Bir yandan balık tutuyorum ben. Birazdan göstereceğim. Bir yandan işte günlük görevlerden vesaire gelen işte simyalarla, ıvırla zıvırla bir haftalık, iki haftalık şeyimiz de bitti. Çarda 105 oldu. Zaten 105 olduğunu biliyorsunuz daha önceki videoyu izleyenler. Onun yanında ben işte bu Yutnori'yi de az çok yaptım. Hani daha bunun yan çarında da oynanacak falan var. Bayağı bir simya mimya geldi. Bunları da duruma göre oynarız. Bir yaşlı kadına bakıp ona göre oynayacağım. Bundan sonra kesin karar, yani yaşlı kadına bakmadan o şeyi yapmayacağım. Yani en azından ne kadar şansı yüksek tutarsak o kadar kar. 9 won'umuz bundaki maniye gitti. Birazdan göstereceğim. Hemen şu çara geçeyim ben. Hemen şu çara geçeyim. Geçen bir balık etkinliği geldi. Balık etkinliğinden 160 açım sandık çıkarttık. Bunun iki tanesini az önce buna verdim. Maalesef bir şey çıkmadı işe yarar. Bir kutsama, bir de 30 dakikalık tecattı. Yani bir şeye yarayacak, yani işe yarayacak bir şey değil, öyle söyleyeyim size. Onun haricinde bunluk bir şey yok. Bu da ortalama bir ay sonra falan 10 eme açımı gider. Ortalama 14, 15, 16, en düşük 14, hatta 13-14 won gibi bir getiri sağlar diye düşünüyorum. Sonra diğer mevzumuz da şu. Geldik buna. Şimdi arkadaşlar bunun yan çarlarını, daha doğrusu bendeki olan 5 ID'nin Evil Wizard hariç, onu da birazdan gösteririm. Haricindeki tüm şeyleri şöyle 50'ye attık. Şimdi diğer çarlar yapacağım. Yani 3 ID daha var. Onları da atacağım. Benim Evil'daki yani birinci köy, ikinci köy çar olduğu için onlar duracak. Zaten bir tane 61 levelimiz var. O zaten 50 level üstü olduğu için onu zaten yapıyoruz. Money'e İşte 9 dakika oldu. Az önce işte yaparken diğerini yaparken diğeri bitmişti Sav 4'te. Sonra gittim bunu 9-10 aldım. Bu arada fiyatı çok yüksek. Ben daha öncekini 5 ya da 6 won'a falan almıştım. Piyasada yok galiba. Çünkü iki envanterim böyle bir şey vardı. Savaş yaban domuzu yansıtılmış olan. Direkt savaş yaban domuzu da alınabilirdi ama hani sonuçta Money'nin özelliği işte hızlı gitsin falan filan. O özelliği kullanabilmek için böyle almak zorunda kaldık. Başka baktığımız zaman bir şey yok. Şu an bunların yan çarlarını götüreceğim. Şöyle göstereyim. Yani toplamda şöyle söyleyeyim. Bunun hemen karakter atayım şuna. Karakteri attık. Hemen geldik şöyle. Toplamda 23 tane çarım 50 level olacak. Şu Evil nesneyi de ben nesne deposu olarak kullanıyorum bunu. Zaten ana çarlarımın hepsi 50 level üstü. 55, 55, 61, 61, 105, bir de 75'lik susamacı şaman var. Onlar zaten 55 üstü olmuş oluyor. 50 level üstü olmuş oluyor. Onun yanında bir tane bu var. Diğerlerini de 50 level atacağım. Sadece şurada şu iki çar, yani iki karakter daha doğrusu 50 level altı olacak. Duruma göre hani buradan içerik çıkmazsa, hani şey çıkmazsa bir ay boyunca o içerik olarak onu yaparım. Sonra bunları yine siler. Yine birinci köy ve ikinci köy çarını çeviririm. O sıkıntı değil ama şunu kesin yapacağım. Bunu da silerim. Muhtemelen bir ninja falan yapar, öyle geçerim. Hani ki yeri geldiğinde kullanabilelim. Hani bilmiyorum kullanabilir miyiz ama belki kafam eser. Hepsini 61'e atar. Kulede falan hani yapmaya çalışırım. Hani şaman olmasın da hani ya ninja ya da savaşçı en mantıklısı. Hani öyle söyleyeyim. Bunu da göstermiş olayım. Yani 23 çardan hadi 22 diyelim, bu yapacağım kesin değil. 22 çardan hadi 2 tanesi günlük fire versin. Ejderha taşı gelişti. Belki daha fazla verir ama ortalama söylüyorum. Ben normal koru ikili kor olarak sayıyorum. Normal işlenmemiş günlük ETP görevine göre ikili kor. Hani 22, 20 deseniz günlük 20 çardan birer tane alsan ne yapar? 2 tane 2 taneden sayarsanız 40 yapar. Gerçekten 40 yapar. Neyse. Arkadaşlar şansıma baktım. Normal şansı dedi. Aslında artı bir şans dese oynayacaktım ama şunları bir hali hazırda oynayayım. Hatta ben şunların sürelerini de bir fullleyeyim de en azından bir gün garanti olsun elimizde olduğundan. Daha sonra bitiririz ihtiyacımız olduğunda sıkıntı yaşamayalım. Ben önce bunları bir fullleyeyim. Sonra bunların direkt şöyle göstereyim size bir önce. Şöyle bir göstereyim. Şöyle yontulmuşta da yani çok bir şey yok zaten. Olduğunda genelde basıyorum. Antikamızda hiçbir şey yok.
Hepsini göstereyim ki yani yayında, videoda hepsini görmüş olun. Mitsi'de de hiçbir şey yok. Ben bundan önce bir sürelerini fullleyeyim. Sonradan da bunların hepsini Ender'e atayım. Ender'e attıktan sonra geleyim. Sadece görüyorsunuz Ender, bir Grenada, bir de Onyx'te var. Arkadaşlar hepsini şöyle bir günlük yaptım. Bunu bir göstereyim dedim. Grena şuraya kadar doluydu. Safir de şuraya kadar doluydu. Aşağı yukarı fiyatlar aynı olduğu için bir ondan bir ondan gideyim dedim ki hepsini kullanabileyim. Şimdi hepsini Ender'e atıp geliyorum. Arkadaşlar hepsini Grena'ya attık. Bu arada elması atmadım. Elması günlük görevlerde isterse diye bir tane tuttum. Diğerlerini attım. Şöyle göstereyim, hatta hiçbir şey kalmadı. Ama genel olarak iyi değil gibiydi. Şöyle iki tane ondan, iki tane bundan, yeşimden, iki tane safir, iki tane Grena, bir tane de Onyx çıkmış. Şöyle ilk neyden başlayalım? Grena'dan başlayalım. Grena yandı. Hemen Yakut'u tak diye attım. Allah senin belanı. Attım. Bunu da yaktı. Bunu da yak. Bunu da yaktı. Bunu da yak. Evet, bir tane Onyx geçirdi. Koskoca şeyden bir tane Onyx geçirdi. Bir de bunu attık. Bir de Grena geçirdi. Yani neredeyse en kötü iki tanesini geçirdi. Öyle söyleyeyim ama bize geçirdi. Yani son durum şu. Arkadaşlar geldik piyasasına bakmaya. Grena en kötü 88, 89, 90 M civarı deseniz 10x'de 1.20 küsürdür diyecektim. Aynen 1.28'e falan koysak bu gider. Yani 28. Hatta 1.29'a 1.30'a yakında koyabilirim. Onu söyleyeyim. Arkadaşlar şimdi geldik. Şöyle 40 sandığını açmaya. Aynen buraya geldi. Şimdi buradaki hedefimiz ne? Şunu da hemen şey yapalım. Normalde açmayacaktım ben bunları hemen şimdi ama açmak zorunda kaldık. Onun da sebebi şu. Ben şimdi şamanı 100'e kasmam lazım. Bunda ben de biliyorsunuz şuradaki Fastback'te 2000 HP 10 ateşlisi vardı. Bir de bu var. Ben buna şimşekli getirmem lazım. Yanında da zaten kastık. 3 tane burada var. 3 tane de orada var. 6 tane daha çarımızın bu yeşil efsununu alabileceğiz. Şöyle birlikte bir atalım. Hedefim 15 şimşek gelmesi. Attık. Aha 15 şimşek, 10 SP, %5'te HP absorbe. Yani aslında iyi ama yanına çok güzel gelmediği için ben atacağım. Nasıl olsa yeşil efsunumuzda olduğu için atmayı deneyeceğim. Şimdi yan çara geçeyim. Tekrardan geleyim. Geldik ikinci çara arkadaşlar. Şöyle şunu da açtık, şunu da açtık. En son ne gelmişti? Çan 15 1500 EP. Attık şöyle ateş 10, şimşek 6 maalesef gelmedi. Umarım onu değiştirdiğime pişman olmam. 1500 EP yanda bir şey yok. HP absorbe var ama yaramaz. Şimşek 10, çiftel 2000 HP, 10 HP absorbe var. Yani bu dursun bence. Çünkü 10 HP absorbe var. Şimşek 10, 2000'de HP'si var.
Ya bence bu dursun. Bunu değiştirmememiz bizim için daha hayırlı gibi geldi. Bu dursun. Arkadaşlar şöyle bir tane 1 won 15M 15 şimşekli bir kask buldum. Artı 6M. Artısı da fena değil. 7'de blok verecek. Yani çok zaten bir zımbırtı yok. Hani baktığınız zaman şöyle göstereyim size. Diğerleri de çok ütopik. Şöyle şuradan göstereyim size. Siz görün. Anka artı 7 ama blok yok. Bir şey yok. Hani bu yaramaz. Ondan sonra şunu almak daha mantıklı. 15'e fazla verip mesela bu da 2 won'a koymuş. Rüzgar 15, işte şimşek 10'lu. İşte şimşek 15, 5 efsun mu? Ama 3 won değmez yani. Hani sonuçta şeytana da yok. Ekstra bir hani özellik anlamında. Hani 9 olsa 6-7 won'a vesaire olsa şimşek 15'i de koymazlar ki, yok da zaten göstereyim bari hepsini. Bak 3 won'a 3 won'a koymuş. Düşünün. 1 won 1 won 15'e yani 1 won almak çok daha iyi. Şimşek 15, şeytan 4 mesela. Kardinal artı 7. Değer mi? 4.5 won pardon. Won 15 mi dedim? Yok. 4, 4.5 won. Rüzgar 15 diyor. Şimşek 15 artı 6'yı 5 won'a koymuş. Misal. Yarı insan. Başka var mı? Başka da zaten başka da bir şimşek 15 var. Şeytanın falan var mı? Yok. Bak 8 won'a koymuş bunu. Artı 7'sini. Yani değmez. Şöyle hepsini de göstermiş olayım size. Bizdeki piyasayı bir görün. Yani mesela bu da 25 won. Yuh. Neyse biz dediğim gibi şu şimşek 15'liği alalım. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Arkadaşlar şu anda çarın durumu bu. Level silahı gelecek. Silahı hiç katmayın. 15 şimşek buradan. Hatta şöyle bir göstereyim size şu anki halini. Az önce bakmıştım. Şöyle şöyle her şeyi taktık. Eksik olan zaten 47. Bunu 45 deyin. 15 buradan gelecek. Ne yaptı? 60 yaptı. 20 şeytan gelecek. Bunda 20 şeytan var. 40. Bir de burada var. Ne yaptı? 60 şeytan olacak toplamda. Şimşek tılsımı gelecek. Artı 1 olması güzel. Hasar artırması anlamında. Şöyle bir şeyimiz var. Bu da yine nispeten hasarımızı artıracaktır. Ateş artı 1 ama önemli değil. Ortalama zarar, saldırı değeri önemli olan. Bunların da bunun da şeyini takarım. 2 de oradan mı? 3 mü 4 mü öyle bir şey geliyor herhalde. 45 60 deseniz 62 63 olur. Şey takmaya gerek yok. Çünkü bunun M9 skill'leri %30'a yakın bir savunma vereceği için yani bizim işimizi her türlü görecektir. Bu arada bunun biyologları da hani Neredeyse bitik sayılır. Hani bitikten kastım hani defansı ıvırı zıvırı. Buz topunda daha hala ama yani iş görür. Yani öyle söyleyeyim. Başka ekstra bir şey var mı söylemediğim? Dediğim gibi silah gelecek, tılsım, bilezik. Ondan sonrasını bakalım deneyeceğiz. Duruma göre ya kostüm hallederiz ya bir şey yaparız. Strateji alacağım. Bir de bu deseniz 50 50 100. Arkadaşlar şamanı hallettik. Hatta bir level aldım. Bu arada ne kadar oldu onu da göstereyim. 17 saat diyor. 19 saat falan kala inmiştim. Yani ortalama bir 4 saat falan kastı. Bu arada zorlanıyor. Yaptığım masrafı şöyle söyleyeyim. 60 daha doğrusu 50 hep kuponundan 6 tane aldım. 1.95 mi öyle bir şeydi. Ondan 6 tane aldım. 2 won 39 M'e şunu aldım. Buna bir buçuk belki de 2 won gitmiş olabilir. Yani Şimşek 15 birkaç kere geldi ama yanına güzel bir şey getirmeyi denedim. Maalesef gelmedi. Şimşek tılsımını taktık. Bir tane burada Şimşek 15 ve Şeytan 20 var. Şuna da 8 won 55'e mi öyle bir şey verdim. En azından 3. envanterini açalım. Çünkü bayağı bu levellerde çok mama düşüyor. Genelde de başında olduğum için bunları toplamış olalım. Şöyle birlikte bunu da şöyle açalım. 27 tanesi yanlış bilmiyorsam şeyi açıyor. Şöyle en azından 3. envanteri açık olsun. Bunları buraya alırım. Bir yandan aynı. Bunu da açmış olduk. Ekstra şu anlık bir şey yok. Tecrübe yüzüğü ve strateji var. Yani %100'lük bir EXP ile kasılıyoruz şu anda. Çünkü bilgelik iksirim vesaire hiçbir şeyim kalmamış durumda. Ortalama 4 saatte de 3-400 falan para kasmış. Hatta 3. elinde aldım bilerek. 24 saat falan devamlı duracağı için en azından pot parasını çıkarsın diye böyle bir şey yaptım. Hem de yerde çok şey birikip de kasma vesaire olmasın diye. Şu anlık durum bu. Zaten şunu da aynı birlikte aldım. 17 saat diyor. Bu kaç saat diyor? Aynı. Aynen bir 10 dakika sonra falan almıştım. İnşallah 2 haftaya 95 hatta 100 yaparız ya. Çünkü yani 7/24 açık olacak. Hani kesinlikle şey yapmayacağım. Devamlı o avımızda olduğu için. O da oradan gidecek. 16 app kalmıştı. 16 app'le de gittik şey çektik. Şu korku çarkı mıdır nedir? Saçma sapan bir tane sihir kutsaması geldi. Hatta onu da göstereyim. Dedim ki belki şansa kadere şey gelir de. O da sihir kutsaması mı bir şey geldiydi ama ha, şeye gelmiştir. Doğru doğru. Burada göstereyim merak ettiyseniz, hatta burada görünüyor. Ejderha kutsaması gelmiş. Şu anlık durum bu. Yani az vuruyoruz. Ortalama 2.5K civarı falan vuruyoruz ama yani yapacak bir şey yok. Yani bilmiyorum acaba diyorum statüyü sıfırlayıp şuradaki verdiği statüyü sıfırlayıp HP, SP bir de Dex'e mi versem?
Çünkü biraz zorlanıyor gibi ama yani ne bileyim, bu STR'ye vermek STR'yi artırıyor muydu, artırmıyor muydu? Bu şeyi hatırlamıyorum. Yani sistemler de eskisine göre değiştiği için. Çünkü STR verince otomatikmen STR normal şartlarda artması lazım ama bu şamanlarda mamanlarda artık bunların ayarlaması nasıl oldu onu da bilmiyorum. Şimdi geldik şamana. Arkadaşlar şunu göstereyim. Bunu almıştık zaten. 22 günü mü öyle bir şeydi ki dün aldım zaten. Şöyle de süresini de göstereyim size. 12 gün olmuş deseniz yani 3 gün falan olmuş zaten başlayalı. Bugün ayın kaçı? Bugün ayın 8'i. 8 Kasım. Şimdi arkadaşlar bir de şunu aldım. Neden aldım? Bu arada statüyü sıfırladım. Statüyü sıfırladım çünkü yatıyordu. Sonra dün bıraktım çarı. Sabaha karşı ara ara böyle uyanırsam falan bakıyordum, düzenliyordum. Çünkü hep şeyi potu çok içiyor. Potu çok içtiği için arada bir uyanmaya falan çalışıyordum. Sabah bir kalktım işte şehirde başlamış. Burası birinci katın şu mama yeri var ya, orada kasıyorum. Baktım bu böyle olmayacak. Bir de gittim şunu 2 won 20 mm mi 30 mm mi ne aldım? 2 won 33 mm aldım. Ortalama 1,5 won da buna geldi. Yani normalde şimşeği getirdim 2-3 kere ama yanına pençe savunması yok bilmem bıçak savunması vesaire getiriyor. Yani işime hiç yaramayacak şeyi getirdiği için yani biraz oradan harcamak zorunda kaldık. Hani dedik en azından bir yanına işe yarar bir şey gelsin. Gele gele bu geldi. Yani hiç yoktan iyidir. En azından çok da zorlamadım dedim. 3 efsun yapmaya çalıştım bu arada. 3 efsun yapmaya ikisini toplamda buna çok değil. Buna 3 tane 25'lik ya da belki 4 tane almışımdır. Yani 5 20 falan gitmiştir ama şu şeye, şu kaska yani belki 1,5 won 3 efsun yapmaya gitti diyebilirim. Yani öyle bir şey. 1-1,5 won rahat gitti yani. Zaten efsun artmasına toplamda ikisine var ya 4 won'a yakın para gitmiş olabilir. Yani 3 won garanti ama 4 won'u emin değilim. Muhtemelen gitmiştir yani öyle söyleyeyim. Bu arada aldım. İkisi de bu cadı etkinliğinden gelen zımbırtı olduğu için set bonusu böyle EXP %50 geldi. Çok güzel oldu bu arada. Hemen şöyle mamayı bir hızlayalım. Aldık. Çok güzel. Hemen şunu da şey yap. Başka ekstra yaptığım bir şey var mı? Başka ekstra bir şey yaptığım yok. Şunları falan kullanıyorum. Bu seviyeler az vurduğu için ya olabildiğince kullanayım dedim. Hani çeyizde saklamaya gerek yok. Başka da şu anlık bir şey yani düşünüyorum şöyle. Yok yani. Tüm itemleri de göstereyim. Ortalama vurduğumuz şeyi görüyorsunuz. Bu arada saldırı markası basılı. Şurada görüyorsunuz. Bir de şunu basıyorum. 2 dakikalık ve 3 dakikalık vardı. Bari kullanalım dedik. İtemleri de göstereyim size. Aklınızda bulunsun. Nedir ne değildir. Şöyle 1000 EP 5 bayılmalı bir tane tahta ayakkabı. 5 bayılma 1500 EP artı 9 bakır kolye. Bunun da şeyleri pahalı olduğu için alamadım. Yoksa %95'lik bir şeyimiz olacaktı. Şeytan 20 var. Şimşek tılsımı artı 1. Şeytan 20 sersemlik. Şimşek 15, şeytan 20.
Şimşek 10, 2000 EP, 10 EP absorbe falan buradan var. Burası işte güzel ama 15 olsaydı efsane güzel olacaktı ama neyse artık yapacak bir şey yok. Şurada zaten bu bizim Onur'un şeyi. Benim yançarda da iş yaparım diye o boşta olduğu için bunu aldım. Bende de var ateşli olan. Benim kendi kuşağımda duruyor. Başka da bir şey yok. Şöyle göstereyim size. %150'lik bir EXP oranıyla kasılıyoruz. Şeyde 91 mi öyle bir şey olması lazım. Bakalım şöyle nerede Şimşek? Şimşek 91. Yani normalde şu da olsa 95 mi ne olacak herhalde. Bir daha gelse 92. 2 94 oluyor. Pardon, öyle bir şey oluyor. 94 mu oluyor? Aynen 94 oluyor. Yani şu da olsaydı yani %15 çok güzel olacaktı. Ama yapacak bir şey yok. Arkadaşlar sonunda 95 olduk. Tabi 100 olamadık. Şöyle göstereyim. Bir gün 12 saat, yani 1,5 günü kalmış. En son gösterdiğimde 11 gün 12 saat mi öyle bir şey kalmış. Yani 3 günlük bir süre olmuştu. Bu arada ne yapmış olduk? Şöyle göstereyim. Bir tane arada şey almış oldum. Çan aldım. Apple 39 Apple bir haftalık. Şeytan 20 getirdim. Biraz daha fazla vurabilmek adına. Normalde içinden çıkanlardan böyle 3'er 4'er tane, hatta şöyle göstereyim L bilgiden. Belki merak edersiniz. Yani yeşimler falan filan. Hiç yakut çıkmadı bu arada. İşte yontulmuş grena, işte onyx vesaire, safir mafir bir şeyler çıktı. Bir tane mi ne yakut çıkmıştı galiba. Bir ya da iki tane, yalan olmasın. İşlenmemişinden çıktı. Hiç şeyinden çıkmadı. Onları da şöyle buradan bakarsınız merak ediyorsanız. Ekstra çok bir şey oldu mu? Ekstra çok bir şey olmadı. Neden olmadı? Bir tane 42 diken pence düştü. O da zaten baktığın zaman çok da işe yaramıyor. Onu da zaten az önce yaktım. Bir de 30 ort, 35 ort falan bir zehir mehir düştü. Onları da basmaya çalışırken onlar da yandı. Yapacak bir şey yok yani. Şans. Sonra arkadaşlar yavaştan zehirli itemleri buna aktardım. Ormana gideceğim. Eğer ormanda kasılamazsa, çok ekstra bir durum olursa bunun yanındaki Fastpack'teki ateş onlu olan iteme yan çarlardan yeşil efsun atıp ona rüzgar 15 getirmeyi deneyeceğim. Bir tane bir tane kask almamız lazım. Bir tane de ayakkabı muhtemelen, çünkü bunda ateş ayakkabısını kullanmak çok da işime yaramayabilir. Çünkü yatar. Muhtemelen bu yatar. Yani öyle bir düşüncedeyim. Şunlar da gelmiş oldu. Şöyle şunları da buraya bir stoklarım. Ekstra da bir şey yok arkadaşlar. Yani toplamda bize maliyeti ne kadar oldu? Zaten videonun başında gördünüz. Evil'daki para sıfırlandı. Sonra bir daha buna işte yan çarlardan bastığım simyalarla falan yine az çok geliyordu meliyordu. Bundaki işte şeyleri falan sattım. Ortalama bize 30-35 won mu öyle bir maliyeti oldu. Zaten 12-13 won kafadan şeye gitti. 3. envanter açmaya.
12, 14, 15 won'a yakın epe falan gitti buna. İşte otav alma olsun, işte tecrübe yüzüğü olsun, stratejidir, site eldivenidir, işte 3. eldir, yanından bazı işte şey aldım, kostüm aldım falan filan. İşte itemlere basarken, işte kostümlere efsun basarken onlara bir 4-5 won'a yakın para gitti. Yani bayağı bir maliyeti oldu bu arada. 25-30 won, rahat 30 won falan, 30 won da geçmiş olabilir. Bir de onun haricinde yandan şeye çok para gidiyor. Premium pazara. O da ayrı bir dert. Yani durum şu anlık bu arkadaşlar. Yani göstereyim dedim. Bu bunun üstüne ekleniyormuş. Tamamdır. Şu anlık durum bu. Ben bunu neye aktarmayı düşünüyorum? Neye basmayı daha doğrusu. Bunları şöyle arkaya stoklayayım. Bu videoda muhtemelen basmam. Belki Zodiac bir şey alırım. Kılıç mılıç. Belki onlara denerim. Çünkü bağlı efsun olduğu için bunlar böyle bileziğe falan çok işime yaramayabilir. Çünkü 15 gelme olasılığı düşük olduğu için ya da hiç gelmiyor diye biliyorum. Öyle bir şey de olabilir. Tam emin değilim. Bunu böyle Zodiac'tır. Zodiac silahlarına basmak da daha mantıklı. Bunu da bir gerekli olan bir şeye efsun atarız. Belki de ben neye atarım? Bendeki siyah elbiseye atabilirim. 9'a bastığım siyah elbiseye ama ya siyah elbiseye atsam bile efsun olmadığı için rüzgar getiremeyeceğiz. Ya çok da bir manası yok. Yine cennet gözü bilezik basarsam ona falan atarım. Artık duruma göre bakarız arkadaşlar. Şu anlık durum bu. Arkadaşlar hemen bu çardan şeyi aldık. Yeşil efsunu şöyle attık. İlkine bir bakalım. Rüzgar 15 1500 HP çok güzel baba. Tek de geldi. Direkt tekte geldi. Bunda ne vardı? 10 ateş vardı. Bir de 2000 EP mi 1500 EP mi ne vardı? Muhtemelen 2000 EP'ydi. Zaten arada bakarsınız. Gayet güzel oldu arkadaşlar. Yani hiç uğraştırmadı. Bunu hemen şimdi benim şamana vereyim. Nerede benim şaman? Arkadaşlar şöyle birlikte şunu da alalım. 1.25 zırhımızı hallettik. Kaskımız da hallolmuş olacak. Şöyle 1.25 belki pahalı olabilir ama piyasada maalesef yok. Hatta bir daha şöyle sizinle bakayım. Bakın zaten görüyorsunuz. Hiçbir şey çıkmadı. Ateş mateş diyor. Onlar monlar. Zaten burada bu fiyat aralığında olmaz. Ateş, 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 şimşek, saldırı 5. Bunlar zaten yüksek seviye. 1.25'ten bunu aldık. Bunu belki artı 6'ya basarım. Artı 6'ya basmam işime yarar. Bir de hemen sizinle birlikte ayakkabıya bakalım. Şöyle mücevher. Hatta ben bakayım geleyim. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şeye karar verdim. Yani yavaşlatma diyor. Yavaşlatmadansa saldırı hızı daha iyi. Çünkü yavaşlatmada o slotları yavaşlatınca Gelmeleri geç olması pek de iyi olmayabilir. Onun yerine şu saldırı hızlı olanı almayı planlıyorum. Normalde şurada 2000 HP'li olan bir şey vardı. 3 won'a. Şimdi 2 kat yank düşürme şansı diyor HP ama yanında hiç işime yarayacak bir şey yok. Yavaşlatma var yine. Hani 500 HP daha fazla ama bunda saldırı hızı var. Bunu da bence bu daha mantıklı, hem de satması biraz daha mantıklı olur. Çünkü 3 won aldığım şeyi 3 won'a satamayabilirim ama yani genel olarak piyasası 2,5 won olduğu için HP'lilerin 2,5 won'a koysam yine aynı şekilde gider ama 3 won'a tekrar satamayabilirim. Daha sonra ileride belki bunun elitini almak isteyebilirim. Yani dursun diye yan çarlarda her zaman dursun kafasında. İleride hani SV girişler açılırsa, arkadaşlar da başlarsa bir daha boşuna onlarda masraf yapmamış olur diye alıyorum. Şöyle şunu da alalım biz en iyisi. 2,5 won da buna verdik. Geriye ne kaldı? Kolyemiz var. Bileziğimiz var. Şeytan yok sadece o anlamda. Bunda da rüzgar 15 var. Bunda da var. Bu da var. Bu var. Bunun haricinde ekstra düşünce şunlara işte rüzgar getireceğiz. Onun haricinde de bir şey yok. Ben bunları zaten yaparım. Ondan sonra bir denerim bakalım, kesebilirse keser, kesemezse artık ona göre bir ayar çekeceğiz. 90 olmamız bize şu anlık yeterli oldu. Arkadaşlar uzatmaya gerek yok o zaman. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.